Ve maç başladı.
Maçtaki ilk korneri Fenerbahçe kullanacak.
Taraftara bak taraftara be. Senin büyüklüğünü tartışanlarla akıl aramak aptallık olur be Fenerbahçe.
Asensio ile. Dakika temiz top görüntüsündeydi.
Dün Galatasaray Trabzonspor maçı oynanmıştı. Reytinglerde uzak şehir dizisini geçememişler.
Asensio yine çeyrek saat.
Demek ki bizde dram sahalarda değil ekranlarda daha iyi oynanıyor arkadaşlar.
Sağ tarafa doğru Zeki. Soldan Yunus'a bir kez daha sol kanadı işaret etti.
Şu sinerjiyi bir yükseltelim. Musaba'ya gol attıracağız bugün, inanıyorum.
Ederson bu görüntü topu kolaylıkla bloke etti.
Ederson, Ederson
Ve solda Levent.
bizim için saldır Fenerbahçe.
Onun karşısında Zeki aldı topu.
Aman be!
Musaba gitti, çevirdi. Boş buldu.
Ve gol oldu!
Gol! Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu, Harry Potter!
Musaba'nın goldeki katkısı büyük.
Maçın başında öne geçti Fenerbahçe.
1-0 önde Adana'da.
1-0 öne geçtik Süper Kupa yarı finalinde.
Oosterwolde Golle başlıyor.
Allah'ım taraftara bak ya. Jadon Oosterwolde'nin de Newcastle ve Roma'dan teklif aldığı söyleniyor.
Ceesay üzerine doğru hareketlenmişti.
Yani benim duyduğum Jadon Oosterwolde gidici arkadaşlar.
Musaba. Peşinde Borankovic yerde kaldı. Çantadan
Roma'ya gitme ihtimali daha yüksekmiş.
Duran sıyrıldı. Vurdu, dışarıya gitti.
Aman be!
Direğin yanından dışarıya gitti.
Can Duran! Bu arada basketbolda da Euroleague'de Olympiakos maçı var.
Bakuru.
Ya bu nasıl bir büyüklük be kardeşim ya?
Tomasson vardı. Oosterwolde noktalasına geçti.
Oosterwolde!
Şimdi pasını da verdi.
Eğer bu maçı İngiliz ve İtalyan yetkililer izliyorsa 2-3 güne kalmaz Oosterwolde 20 milyon civarı bir bonservisle transfer yapabilir.
John Duran sol tarafa geçirdi topu. Levent. Fenerbahçe tüm anlamıyla rakip yarı alanda. İsmail ile bu kez Samsunspor Fenerbahçe yarı sahasında.
Şimdi Süper Kupa yarı finali oynanıyor. Futbolcuların arasında böyle gerilimler normal kardeşim.
Kerem araya girmek istedi.
Dün Trabzon Galatasaray maçı izledik.
Celil topu Yunus Emre'ye gönderdi.
Ya dostluk maçı mı izledik?
Yunus.
Kupa maçı mı izledik belli değil ya.
Tekrar Celil.
Trabzon 4 faulle maçı bitirdi abi.
Kaybetti topu. Bartu aldı.
Bunları söyleyince kızıyorlar yani.
Hareketler.
Şu takıma bir de Guendouzi, Sörloth.
Çizgide Thomasson. Şuraya Mert.
Ya bir de var ya Lokman gelirse abi çok başka şeyler izleriz.
Müdahale Skriniar'dan. Peşinde Brian Manji.
Çok başka şeyler konuşuruz ya.
Skriniar döndü Ederson'a.
Saadettin Başkanım sendeyiz başkanım.
Oosterwolde Ceesay'e topu gönderdi.
Çıldırt bizi.
Kafayı şat. Asensio. Asensio.
Aman be!
Pozisyon. Top dışarı gidiyor. Kerem takımından Formasına bir vermek lazım.
Bir direk daha. İlk 45 dakika sona erdi. Fenerbahçe 1, Samsunspor 0.
Bir parantezden daha fazlası gibi büyük taça gönderiyor topu.
İkinci yarıda tekrar beraber olacağız. İkinci yarı başladı. Bir an evvel skoru alıp hafta sonu oynanacak Galatasaray maçına odaklanmak lazım.
Musaba topu hala kendisinde. Musaba yaptı ortayı, gol!
Gol be! Ulan bravo be Musaba.
Bir asist Musaba'da.
Can Duran. Ya var ya Musaba, aferin oğlum be.
Bu kez John Duran gördü.
Ya kafası çalışan topçu bambaşka ya.
Fenerbahçe farkı ikiye yükseltti.
Evet, direkt kırmızı kart.
Tereddütsüz kırmızı kart.
Ve gol be!
3-0.
Milan Şikri vuran isim.
Milan Skriniar. Direkten dönüyor Yiğit Efe'nin golü. Fenerbahçe 3-0 yaptı skoru.
Milan Skriniar'ın işte.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Diabate oyuna girecek.
Aşkın mekan tutmuş yanan gönlümde.
Hemen toplarımızın arasına alıyoruz. Yardımcı hakemin yanına geldi. Diabate oyunda hareketlenmedi.
Beni terk edip de gittin halde.
Yiğit Efe golü attı.
Sana intizara kıyamıyorum.
Büyük mutluluk yaşadı. Golünü skoru da 3-0 yaptı.
Evet, öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Fenerbahçe karşısında
Bu yoktu anasını satayım, bu yoktu. Yani ne yaptınız ettiniz, golü iptal ettiniz ya.
İkinci golünü oluyor dedi ama elbette
Vallahi billahi. Ya 10 dakika geçti babacım üstünden. Çayımızı çorbamızı içtik.
bu pozisyon offside ve o şekilde değer.
Ya golü iptal ediyorsunuz ya. Son düdük geldi.
Fenerbahçe
Fenerbahçe 2, Samsunspor 0.
Galatasaray'dan sonra ikinci finalini oynuyor.
Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finalinde çok güzel bir maç bizi bekliyor.
Musaba iki asistle yıldızlaştı.
Sizi bulacağız oğlum.
Formayla kazandı.
Sizi bulacağız.
İki
O maça kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
2-0 mağlup ederek Süper Kupa'da.
Görüşmek üzere.